Şeyin şurada bak. Rolling tutucu. Balonun dibinde.
Maşallah.
Devam edebilir miyiz? Numan. Bugün son günümüz. Çek çek.
Ben çektim gel. Çektim lan.
İşin doğrusu 4 aylık bir çalışmanın ardından bugün burada 400 kilometre hıza ulaştık. Bu sevdaya nereden bulaştığımı işin doğrusu ben de çok bilmiyorum ama 2016 yılında anlaşırken Kawasaki'nin bu üretmiş olduğu motosikleti çok istemiştim. Tasarımını çok beğenmiştim. Çok güçlü olduğunu duymuştum. İlk kullandığımda inanılmaz gücünü ve hızını hissettiğimde markaya sordum. Bu motosikletle çıktığınız en yüksek hız nedir? Onlar bana şunu söyledi. Biz sürekli testlerdeyiz. 380 km hıza çıkabildik. Hayalimiz 400 km hıza çıkmaktı bu motosikletle. Kendim Türkiye'de imkanım oldukça denemeye çalıştım. Sağ olsun karayollarıyla görüşüp bazı imkanlar aldım ve o imkanlar vesilesiyle müsait bir yolda deneme fırsatı buldum. İlk denememde zaten 356 yapmıştım. Daha sonra 375, daha sonrasında 380, 385, 391, 396'ya çıktım. Kawasaki'ye bunu söylediğimde onlar beni direkt tebrik ettiler. Çünkü bizim kendi rekorumuz 381 motosikletle. Ben de dedim ki bazı değişiklikler yaparsam motorda ufak tefek modifiye etmeden orijinal ayarında çok şükür her şey yolunda gitti. 400 km hıza ulaştım. Lastikten yana en büyük korkum vardı çünkü kısa süre içinde çıkıp bu hıza ulaşmam gerekiyordu. Çok şükür de bugün burada bu nasip oldu. Bundan daha hızlı bir geçişin olacağını zannetmiyorum bu köprüde. Çünkü işin doğrusu bana sorsanız bir daha yapmaya cesaret eder misin? Edemem çünkü yapmadan önce gerçekten bir stres vardı üzerimde. Her ne kadar da olsa köprünün üzerindesin ve Biraz da olsa bir rüzgar akımı oluyor ve motosikletin gezmeye başladığını hissediyorum 380 km hızdan sonra. Bu ilk ve sondu. Bir daha ben böyle bir hız denemesi de yapmayacağım. Aylardır zaten büyük bir stres içindeydim. Bunu yapıp yapamayacağımla alakalı. İster istemez bir korku oluyor içimizde. Dediğim gibi herhangi bir teknik bir sorunda kaza yapma şansım var. Ve yapacağım bir kazada sağ çıkma şansın olmayan bir hızdan bahsediyoruz. 400 km hız normal bir hızdır. Çünkü bizim yarışlarda çıktığımız en yüksek süratler 300 km. Belki 300-400 ama arada 100 kilometreye bakmayın. Çünkü 300 kilometre hızdan sonra her şey çok değişiyor. Rüzgar çok değişiyor. Ben ilk 356 yaptığımda çok kolay gelmişti bana. Biraz daha yol denk gelse yapabilirim demiştim 400. Ne zaman 391 yaptığımda daha fazlası yok acaba yapabilir miyim'e geldim. 396'da bu bitti demiştim. Ama tabii ki benim yapı olarak, karakter olarak böyle kolay kolay vazgeçen bir yapım yok. Bir hayalim vardı. Çok şükür kazasız belasız hamdolsun hayalime ulaştım. Motosikletimi artık kendi evimde bir yere çekeceğim ve park edeceğim. Bir daha da kullanmayı da düşünmüyorum. Hamdolsun Rabbim de bu amacıma ulaşmayı nasip etti.